Merhaba. Karadayı Mahallesi'nde bulunmaktasınız. İsmim İbrahim. Siz?
Halil.
Halil. Memnun oldum. Kardeşim burası işte yolun üzerinde bir arazi. Ben burayı ekip biçiyorum. Bu enginar, yeşil tutulan enginar. Has ve has. Ee, genetiğinle oynanmamış. Normalde hibrit çeşitlerle mukayese edilecek bir çeşit değil. Normalde hibrit çeşitlerden daha çok kafa alıp, daha çok verim alıp, daha çok kazanç sağlayabilirsin. Fakat biz bunları müşterilerimizi düşündüğümüz için eğer bir bahçede örnek, bu rakam bir örnek bir rakam, iki yüz bin kazanacağımıza yüz bin kazanalım, müşterilerimizi memnun edelim diye bu cinsimizi ektik. Bu cinsimiz İzmir, Urla söyleyeceğim.
Hangi cins?
Kelimelerin uzak, uzaklayan saatler, dakikalarında söyleyeceğim, ilerleyen dakikalarında. İzmir'in Urla bölgesinde e, festivalleri olan, düzenlenen, geçtiğimiz on günlük, bilemedim on beş günlük zaman diliminde orada bunun e, festivali gerçekleşti. O bölgede çok yaygın olan, Aydın bölgesinde yaygın olan sakız dediğimiz çeşit. Bu çeşit Bayrampaşa. Sakızla Bayrampaşa hemen hemen kardeş diyebiliriz. Sakız çeşidimiz Ocak aylarında çıkar. Bayrampaşa dediğimiz ise Mart sonu Nisan'da çıkar. Kırmızı enginarlarla bunu mukayese etmek mümkün değildir. Kırmızı enginarların buraları kırmızı olur. Onlara sanayilik derler. Ve yukarısı piramit şeklinde olur. Yani şu şekil piramit şeklinde olur, sivri olur. Bunda onu göremezsin. Sivri değildir. Tutulan tiptir. Yılda bir insanın elli altmış tane yemesi gerekiyormuş. Terzi söküğünü dikemez derler. Aynı bizde öyle. Yani biz de bundan kırk elli tane yılda yiyemiyoruz. İşten güçten olsa gerek, bilmiyorum. dört beş sefer evimizde bir şey yok. Hesapladığın zaman beş altı tane veya on tane kişi başı geçmiyor. Çok güzel bir şeydir. Soymasını bilmiyorlar. Soymasını bilmediği için çoğu kişi bu nedir deyip merak edip duruyorlar. Turistler gelip fotoğrafını çekiyor. Çok basit. Günlük hayatımızdaki bulunan insanların yüzde doksan kusuru internet, telefon kullanıyor. Telefona yazdığın zaman bunun nasıl soyulduğunu, nasıl yapılacağını, nasıl yemek yapılacağını söylüyor zaten. Bakla, çekirdeği, tavuk, envai çeşit yemeği var. Dolma, bunları internetten takip edebilirler. Beni bulmak isteyen de Karadayı Mahallesi'nde İbrahim Koca. İstediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.
Serik Karadayı Mahallesi.
Serik Karadayı Mahallesi. Aynen.
Bunu ne zaman diktiniz?
Bunu ne zaman diktim? Burayı geçen yıl diktim.
Ee, az ilerisini daha evvelsi yıl diktim. Ee, bu dediğim gibi Nisan ayında veriyor. Sakız çeşidi de Ocak ayında veriyor. Bak,
Bitki başına kaç baş alıyorsunuz?
bitki başına üç ila beş arasında değişiyor. Hibrit çeşitleri de yedi sekiz on taneyi görebilirsin. Dedim ya, biz bir nevi hizmet gibi.
Evet. Bir, bir iki tane de kesip gösterebilir miyiz?
Böyle bir şey. Tabii keselim. Keselim. Sen, sana keselim yani mesela kaç taneydi? dört tane. Tamam. Ne, normalde soyacaksın sen de değil mi?
Evet.
Şundan başlayalım. Böyle kesiyoruz. Gel. Yine böyle. Şöyle bırakalım. Şimdi şu enginarın büyüklüğüne bak. Yani niye göre mukayese etmek gerekir? Bir şey korlar yanına ama yine de bunu şöyle baktığın zaman elinle tutamıyorsun. Yani bu şekilde. Büyüklüğü de normal pazardaki enginarlardan kat kat büyüktür. Evet. Bu şekilde
Evet.
enginarlarımız.
Bunları kaldıralım, bir de gösterelim şöyle.
Evet.
Güzel manzarayı.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Karadayı Mahallesi, Serik, İbrahim Koca. Ulaşmak isteyen buradan ulaşabilir. Herkese istediği adet enginar kesebiliriz taze bahçesinden.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.